Benim bilgimi falan vermez değil mi lan bunlar? 473 73 70. Bir dakika, ben bir hoparlöre vermeyeyim de.
İnşallah vermez.
Hoş bulduk. Ses duymuyorsunuz değil mi lan?
Yok, gelmiyor gelmiyor.
Soyadınızı okuyorum, dalga kıran. Onaylıyorum, bu soyadı bu benim. Umrumda değil.
Kadar cayma bedelinde kampanyadan faydalanmak istiyorsanız
Umrumda değil. İstemiyorum. Neyse kapatayım şimdi. Adres. Digiturk izlediğiniz için teşekkür ederiz diye.
<laughs>
Teşekkür hediye mi? Teşekkür hediyesi istemiyorum ben ya.
ürünleri almak ve işlem yapmak için sorunları işlemler için azaltmak veya üyelikten ayrılmak için paketleri azaltmak için üyelikten ayrılmak için 2, üyeliğinizi sonlandırmak istediğiniz için üzgün.
Heh.
Dört büyükler hariç Trendyol Süper Lig'deki diğer takımların kendi maçlarını
Maalesef.
Onaylıyorum.
Süper Lig, Fransa Lig 1, Lig 2, Formula 1 yarışlarını ve Türkiye Sigorta Basketbol Süper Ligi karşılaşmalarını ek bir ücret ödemeden izleyebileceğinizi hatırlatmak isteriz.
Ablacım istemiyorum, istemiyorum. Osimhen geldi, istemiyorum ya.
Bu değerli lig ve içerikleri mevcut paketiniz kapsamında ek bir ücret ödemeden izlemeye devam ederek ana menüye dönmek için devam etmek
Digiturk'ü tümden mi iptal ediyorsun, spor paketi mi?
için giriş yapmadınız. Sonlandırmak istediğiniz dört büyükler hariç hangi sebepten dolayı
Heh.
televizyon izlemiyorsanız 3'ü, diğer sebepler için 4'ü, demek için yıldızı, ana menü hangi sebepten
Osimhen'in gelmesi teknik bir konu mu lan?
Hayati bir konu şu an.
teknik ödeme problemi için 2, televizyon izlemiyorsanız 3'ü, diğer sebepler için 4'ü, tekrar dinlemek için Digiturk online işlemlere girerek daha hızlı ve kolay birçok araştırmadan gerçekleştirilen kampanyalardan üyelik dondurma, paket değiştirme, servis işlemleri gibi birçok hizmet bir tıkla elinizin altında.
Diğer sebep. Ya ben gitmek ablacım.
Sistem kimlik bilgilerinizi isteyecektir. Lütfen nüfus
Anasının nikahı nüfus cüzdanı neymiş ya?
üyelik iptali işlemi sadece üyeliğin yapılabilir.
Yasal sahibiyim de şimdi yayında nüfus cüzdanımı...
İptali işlemi sadece
Yasal sahibiyim. Birim tam dur.
İşlemlerinize devam edebilmeniz doğum yılınızı 4 haneli olarak tuşlayın.
Aşkım.
Abi sen şu ekranı da bir aşağı çeksene azıcık.
Ekranda adresim yok ya. Öyle şey direkt şeyi gösteriyor.
Ha.
Alo. Alo.
Alo.
La.
Henüz giriş yapmadınız.
Neye girişi?
İçin 4 haneli olarak tuşlayınız.
Oğlum onu herkes biliyor zaten. Manyak mısınız? O adres değil amına. Ne? Oğlum ne dedi? Bir duymuyorum chat. Bir sürekli bir şey konuşuyorsunuz ya. Abla bir daha okusana orayı Yıldız.
İşlemlerinize devam edebilmeniz.
Doğum yılım. Tamam. Onu zaten chat de biliyor da. Tamam.
Aktarıyorum. Lütfen bekleyin. Birazdan yapacağınız görüşmeler hizmet kalitesi amacıyla ses kayıt sistemine kaydedilecek.
Bak adam TC'ni unutursam ben yazayım JROKEZ yazıyor. Tamam abla buyur.
Hoş geldiniz. Ben Zehra, sizlere nasıl yardımcı olabilirim?
Zehra Hanım merhabalar. Ben üyeliğimi kapatmak istiyorum da. Hatta spor paketlerini kapatabilirsek sadece. Çünkü karım Digiturk'ü kullanıyor da. Sadece spor paketini yani lig, Süper Lig izlemek istemiyorum bu sene.
Tamamdır.
Digiturk üzerinden. Hem de Digiturk üzerinden.
Tamamdır. Hitap edebilmek için isminizi öğrenebilir miyim sizlerden?
Oğuzhan.
Bir ana odamız var, bir de yan odamız mevcut. Zaten ana oda bir yıllık bir üzerinden işlev sağlıyor.
Aynen.
Şöyle.
Elim de hazırda özel bir bilgi verince direkt şey yapıyorum.
Saatinizi 8.
Evet.
Bakalım hemen. Şöyle alt ya da aynı paket yapalım.
Yan odamla aynı paket olsun. O yan odamdaki paketlerde sadece televizyon kanalları var değil mi?
Evet, isterseniz fiyatlandırma bilgi
Tamam öyle olsun. Yok yok direkt öyle olsun. Yan odayla birebir aynı olsun. Bilgiye de gerek yok.
yok, fiyatı için işlev sağlayalım.
Ha fiyat buyurun.
Göndermek.
Faturalı TL üzerinden bir yıl boyunca taahhüt yapabilir. Kredi kartı kampanyası 289 TL üzerinden.
Tamam, faturalı derken yani ödemeli değil mi? Kredi kartı hiç tamam.
Evet, ödemeli.
Direkt nakit diyorsunuz. Tamam o zaman nakit olsun direkt 349.
Tamam. Neyden dolayı paketinizi düşürmek istiyorsunuz?
Osimhen'den dolayı. Yok, ben Fenerbahçeliyim de böyle bir adamı ligde izlemek istemiyorum. Yani kendime işkence gibi geliyor o yüzden.
Kartınız 8. ayın altı
Hı hı.
bir gerekecek sizlere.
Bir cayma bedeli ödeyecek miyim bunun yüzünden?
Yok, cayma bedeli yansımıyor, paketini düşecek. Bilginiz olsun.
Ha süper. Tamam.
349 TL yerine 269 TL ödeyecek.
Süper tamam.
Bir kullanım gerekecek sizlere. Şöyle kullanım süresi boyunca üyeliğin iptal edilmemesi gerekir. Aksi halde kullanım başlanmayan kurulum bedeli tek seferde fatura sonunda paketiniz otomatik bedel üzerinden devam eder. Tekrardan yenilemek için SMS geldiğinde mutlaka bizimle irtibata geçmeniz gerekmektedir. Onaylıyor musunuz?
Onaylıyorum.
Onaylıyorum.
Siz hangi takımlıydınız bu arada?
Ben de Fenerbahçeliyim.
Yapacak bir şey yok vallahi. Siz iptal ettiniz mi yoksa devam ediyor musunuz?
Ben asla iptal etmem.
Ben de takımımı yarı yolda bırakmıyorum ki. Sadece Digiturk'ü yarı yolda bırakıyorum.
Yani nasıl dediğim gibi biz sonuna kadar devam ediyoruz.
Ben de sonuna kadar devam ediyorum. Ben de maçları izleyeceğim. Sadece Digiturk'ten izlemeyeceğim.
Hı hı. Tabii nasıl isterseniz sizin tercihiniz.
Tabii ki. Bir de söz verdim ya, yapacak bir şey yok.
Zaten ilerleyen süre zarfında isterseniz geçiş de yapabilirsiniz online.
Yapacağım. Bakalım eğer izin alabilirsek olur belki.
Şimdi şöyle paketinizi yeniledik. 12 ay taksiti şöyle 349 TL üzerinden ancak indirimli faydalanacaksınız.
Türk'ten trip yedik ya.
Hı hı.
Bir yıllık bir anlaşma yapıldı. Paketinizin hükmet taahhütü 02 26'ya kadar da devam ediyor.
Tamam.
Yardımcı olmamı istediğiniz farklı bir konu var mı?
Yok, çok teşekkür ederim, sağ olun. Şu an spor kanalları kapalı değil mi benim full?
Ben teşekkür ederim. Yani Ağustos'a kadar izleyebileceksiniz. Ağustos'ta
Tamam tamam, sağ olun. İyi günler, sağ olun.
kapatıyorum.
Aşkım hepsini kapatırsam cayma bedeli ödüyoruz. Onu ödeyemeyiz. Yo, yo, o cayma bedeli bitince tümünü kapatacağım zaten. He? 300 3, biz aylık 340 ödüyormuşuz. Şu an 360 ödeyeceğiz.
Ya.
Aşkım ne salak mısın?
<laughs>
Sözümü mü yiyeyim ya?
Ne eşek adamsın ya.
Allah Allah.
Ya Osimhen yüzünden 20 lira kitlendi ya adama.
Ne yapayım? Getirmeseydiniz Osimhen'i, ben mi dedim getir diye? Yok, başka bir şey vardı, bilmiyorum onun için. Allah Allah. Hem Galatasaray. Senin tuzun kuru tabi. Senin Osimhen'in var. Allah Allah ya.
Abi sana
Ünlü TikToker sözünde durdu.
Salak mısın diyor.
helal olsun.
Kocasına salak mısın diyor ya. Ne yapayım abi, sözüm mü yiyeyim?
Sana helal olsun. Helal olsun vallahi helal olsun sana.
Allah'ım ya Rabbim ya. Ben sözümde dururum abi. Ben sözümde dururum.
Rahatladınız mı chat?
Büyük yemin ettim. Büyük yemin ettim, sözümde de durdum. Ben böyle bir adamım. Ben böyle bir adamım abi.
Helal olsun. Söz vermek göt vermeye benzemez.
Şimdi Todd'un numarası neydi? Bilen var mı Todd'un numarası? <laughs>
<laughs>
Todd'un numarası neydi ya? <laughs> Beşiktaş da paylaşmış ya. Ben bu adamla geldim, bu adamla giderim kardeşim. Dürüst adam kardeşim. <laughs> Kadın şoka girdi ya ben Osimhen deyince.
Ya Digiturk'ten telif, trip yedin abi ya. Ben de telif deyip duruyorum.
<laughs> Osimhen deyince çıldırdı kadın ya. <laughs>
<laughs>
Of, koptum kanka ya. Ne paylaştı ki Beşiktaş? Antrenman hazırlığı. Aleykümselam Eren, hoş geldin.
Bilet fiyatları var aşağıda.
<laughs> Kadın da gülmeye başladı ya, harbiden kafayı yedim ya.
Onu mu diyor?
Ben de Fenerliyim diyor. <laughs>
<laughs>
Ben takımımı yolda bırakmam diyor. Ben dedim ben takımımı yolda bırakmayayım ki, ben Digiturk'ü yolda bırakıyorum. Oğuz'um tatildeyim, sözünü tutmuşsun, seni tebrik ediyorum. Abdü'nün de göt açma sözü vardı, o da tuttu mu? Yok abi, onlar adam mı, onlar sözünü tutacak ya.
Tutmazlar abi ya.
Batu bize 7 gündür 7 aydır bir tane TikTok atacak.
Ben de Digiturk iptal etsem.
Ekran gitti lan.